Merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir tane Bicycle Fyrebird yani Anka kuşunun incelemesini yapacağız. Hemen göstereyim size dış görünüşünü. Şurada Anka kuşu var. Şunu ben açtım da dayanamadım. <laughs> Paketini direkt açtım. İşte Anka kuşu yazıyor. Bu kabartmalı bu şunu. Dokununca hissediyorsun. Şunlar da aynı şekilde. Altta da bildiğimiz bicycle şeyleri var işte, yazıları. Hemen açayım size. Kutuyu şuraya koyayım. Bir tane reklam kartı çıkıyor. Bu her bicycle'ın destesinde var. Ha, şu normal iki tane joker çıkıyor. Bunlar keşke aynı olsaydı ama değiller. Size bir dış görünüşünü göstereyim. Kapaktakiyle aynı da kutusundakiyle aynı. Jokerleri göstereyim. Bu da normal jokerler. Normal standartta da var. Bu da renkli hali. Şimdi bu var. Bu gimmickli kart oluyor. Yani iki tarafı da aynı kart. Bununla çok güzel seyirler yapılıyor. Bunlarla. Belki gösteririm size ama şu anlık gösteremem. Güzel. İki tarafı da aynı ve yani tek kart. Çok güzel numara yapılıyor. Şimdi aslan başlayalım. Şu bildiğimiz bu yazılar olmasa daha güzel olurdu bence de. Yine yine güzel. Maçı iki, maçısı şey şekilde biraz normal bicycle'a göre. üç de aynı. Yani dört. Hepsi öyle. Hani şeyleri göstereyim. Böyle. Vale, kız, kral. Bunlar karolar. Onlarınki de birazcık şey işleme var içinde. Yine altı, dokuz, yedi, sekiz, dokuz, on. Vale. Karo vale. Karo kız, karo kral. Kral. Bunlar sinek. Bunlar da güzelmiş. İşlemleri daha güzel. Bunlar da kupalar.
Şunu göstereyim. Tamam. Şu an joker nerede? Gelin şöyle açayım size. Bu kartlar bayağı güzel bu arada. Karıştırması olsun. Daha karıştırmadım düzenin bozulmasın diye de. Karıştırayım istiyorsanız. Çok kaygan olduğu için olmuyor ama normalde çok güzel. Ha, bunun kaygan olmasının sebebi yeni açılması. Onu da kırmak için şöyle şeyler yapılıyor. İşte kartlar oynamaya alışsın diye şuradan oynanıyor. Sonra ters, ters çevirip yine buralardan oynuyorsunuz. İşte tabii bunu bir süre yapmanız lazım. Ondan sonra işte ondan sonra sihir yapılır. Normal direkt açar açmaz sihir yapılmıyor. Hazırlamanız lazım. Çok yeni olduğu için olmuyor bunlar. Şu. Şu karıştırma olmadığı için yine yapabiliyorum. Yani bayağı güzel kartlar. Almayı isterseniz alabilirsiniz. Trendyol'da var. Hatta satıcının ismi Derya Bilardo. İsterseniz oradan alabilirsiniz. Yani çok güzel kartlar bu arada. Yani desen olsun, iç tasarımlar olsun falan bayağı güzeller. Neyse. Kartlar bu şekildeydi. Dediğim gibi şu kartla çok güzel hareketler yapılır. Çünkü iki kartı şey ya, kimse aklına gelmez herhalde bunun böyle oldu. O yüzden çok güzel numaralar yapabilirsiniz. İstiyorsanız da gösteririm bunlarda bunun nasıl ne yapıldığı, yani neler yapabilirsiniz diye gösterebilirim. Neyse, bu videoda bu kadar olsun. Diğer inceleme ya da nasıl yapılır videolarında görüşmek üzere. Bay bay.